Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilmiş olduğunuz gibi bu battaniyemizin çalışmasının detaylı anlatımını yaptım. Şimdi şuradaki alan, şu genişlik, kadraja sığabilmesi için çap tutmuştum. İki ipti biliyorsunuz. Şimdi üçüncü ipimi bağlayacağım ve bağlamanın nasıl olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Çünkü eğer şu şekilde yaparsak, normal bağlama şekliyle olursa et kalınlığı oluyor. Bu işin bir püf noktası var. Hemen onu göstermek istiyorum sizlere. İki ipimin ucu da burada. Bu ipin yapısından dolayı bakın şuradaki kadifeleri böyle yavaş yavaş tutup çektiğinizde kadifeler ne yapıyor? Çıktığı gibi şöyle iç kısmında görmüş olduğunuz gibi beyaz bir yer kalıyor. Böyle belirli uzunlukta ne yapacağız? Şuradaki kadifelerimizi çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi bunu sizler kameranın karşısında çalışmadığınız için daha kısa tutabilirsiniz ama ben kameranın karşısında olduğum için biraz daha zor düğümleyebiliyorum. Kusura bakmayın. O yüzden biraz uzun bırakacağım ben. Ama sizler daha kısa çalışabilirsiniz. Şimdi bir tanesini tamamladık. Sırada ikincisi var. Bakın zaten şöyle tuttuğunuz anda gelecek bunlar. Şu şekil. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bakın ikisini birbirine bağlayacağım arkadaşlar. Biraz sıkı bir düğüm olsun. Birbirine yakın olsunlar. Birkaç kere üstünden geçebilirsiniz. Şu şekil bağladıktan sonra hani bir kere düğüm attım demeyin. Birkaç kere düğüm yapın. Şuradan ben daha rahat çalışacağım muhtemelen. Evet. Bakın 2 3 4. 4 kere şöyle kilitlemiş oldum. Bakın. İpler burada. Beyazları hemen kesiyorum. Şu şekilde elimle düzeltiyorum. Şu şekilde duruyor arkadaşlar. Ve örgünüzün içerisinde bu kaybolacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Kolay gelsin hepimize. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.